Kamera benden bayağı bir uzakta ve hala takip ediyor. Ya şuna bayılıyorum. Çok tatlı bir şey ya. Ya sen beni mi takip ediyorsun? Dostlar herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ebubekir, bu videomda sizlere Osmo Pocket 3'ü yakından detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Şu anki zaten izlemiş olduğunuz video ilk giriş kısmı. Osmo Pocket 3 üzerinden çekiyoruz. Şimdi zaten dediğim gibi hani detaylandıracağız ama bu kameranın gerçekten çekim modları olsun, çekim kalitesi olsun, diyafram açıklığı olsun vesaire bir sürü detaylı özelliği var ki zaten şu an kalitede anlıyorsunuz. Çok konuşmaya gerek yok, zaten kamera kendisi kalitesinden konuşturuyor bizleri. Mikrofon da aynı şekilde olsun. Yani bu videoyu şu an çok zor şartlarda çekiyoruz. -7, -11 derecelerde. Yani ona rağmen bu şekilde video çekmeye çalışıyoruz. Etrafımı görüyorsunuz zaten. Şimdi ben giriş konuşmasını çok uzatmak istemiyorum. Sizlerle beraber gelin şu kamerayı yakından ve detaylı bir şekilde inceleyelim dostlarım. Evet dostlarım, şu anda görmüş olduğunuz üzere Pocket 3 elimde. Eğer Creator Combo paketi almazsanız bu şekilde gelmiyor. Bunun bir çantası var. Çantasının içerisinden bir tane ayaklığı çıkıyor. Yani bizi bildiğiniz tripod ayaklığı karşılıyor bu şekilde. Bunu yere koyup kullanabiliyorsunuz. Onun dışında bir tane ek batarya çıkıyor. Bu söylediklerimin hepsi Creator Combo paketi içerisine geliyor. Ha, normal paket alırsanız da sadece kameranın kendisi geliyor. Onun dışında bir tane de kamera koruma kabı geliyor. Başka herhangi bir şey yok. Bir tane burada dijital ekranımız var. Zaten videolarımızı buradan izleyip yönetebiliyoruz. Buradan görebiliyoruz. Kayıt başlatma ve kayıt bitirme, hatta buradan direkt olarak kamerayı kapatabiliyoruz. Buradan kamerayı yönlendirme, gimbal'ı yönlendirme tuşumuz var. Burada bir tane de SD kart yuvamız var. Onun dışında da farklı artık bizi yoracak, zorlayacak başka bir şey yok. Tasarım da bu şekilde. Buradan da diğer bataryamızı şarj edebiliyoruz. Ayrıca de bu kamerayı da şarj edebiliyorsunuz. Lakin şunu da söyleyeyim. Bu ek takmış olduğumuz batarya direkt kameramızı da şarj ediyor dostlarım. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Ayrıca bir de çantamızın içinde mikrofonu ve bir tane de buna geniş açı lens geliyor dostlarım. Bunların hepsini zaten ekranda görüyorsunuz. Kamerayı açmak için iki farklı yöntemle açabilirsiniz. Birincisi dostlarım şuradaki göstermiş olduğum kayıt başlatma tuşu. Buna bir sefer bastığınız zaman dostlarım kamera zaten kendisi otomatik olarak açılıyor bu şekilde. Kapatmak için de yine aynı şekilde basılı tutuyorsunuz ve görmüş olduğunuz üzere kamera bu şekilde kapanıyor. Burada dediğim gibi bakın şu an şarj ediyor. Alttaki yedek bataryam, üstteki de normal olarak benim kendi kameramın şarjı. Bunun ikisini de zaten ayrı ayrı şarj edebiliyorsunuz dostlarım. Şimdi buradan ekranımızı bu şekilde yana doğru çevirdiğimizde de kamerayı bu şekilde açabiliyoruz. Şu an SD kart uyarısını vermesinin sebebi ben büyük ihtimalle SD kartla dolandırıldım. Bunu da biliyorum. Yani normal Samsung'un orijinal bir SD kartını aldım ama kamerada şu an hata veriyor. Bunu zaten denediğimde de gördüm SD kartın sıkıntılı olduğunu. Mikrofonumu da şu an ayrıyeten bağladım. Bakın görmüş olduğunuz üzere şu an mikrofonu otomatik olarak eşleştirdi. Bunun dışında dostlarım bakın sol tarafta video modlarımız var. Buna bir sefer tıklayınca fotoğraf, panorama, ardından sağ tarafta video, düşük ışıkta, yavaş çekimde, hızlandırılmış çekim modlarını Buradan görüyorsunuz. Bunu buradan ayarlayabiliyoruz. Ardından alt tarafta 1080-60 var. Kalitemizi seçmek içinse yukarı doğru kaldırıyoruz. Bakın alt tarafta FPS değerimiz 2.7 ve 4K olarak buradan çözünürlüklerimizi ayarlayabiliyoruz dostlarım. Lakin şöyle bir şey var. Yatay moddayken siz bunu 4K çekim alabiliyorsunuz. Bunu bu tarafa doğru çevirdiğimde, devam et dediğimde kapatmıyorum ve dikey çekim yapıyorum. Dikey çekimde ise bu bizlere 3K 60 FPS kalite veriyor dostlarım. Yani 4K dikey çekimde alamıyorsunuz. Tekrar yatay çekime geliyorum. Ardından bakın burada kamerayı çevirebiliyorum. Bir sefer bastığımda şu anda gördüğünüz üzere kamerayı bizlere çevirdi bu şekilde. Ondan sonra sağ tarafta da kamerayı yakınlaştırıp uzaklaştırma var. Kamerayı yaklaştırdığınız zaman bulanıklaşıyor. Kayda başlattığınız zaman anlık olarak sizlere kaliteyi veriyor dostlarım. Onun dışında sağ üstte şarjımız var. Bastığımız zaman ana pilimizi, yani kameramızın kendi pilini görebiliyorsunuz. Ayrıca yan tarafında da yedek bataryamızın şarjını görebiliyorsunuz. Sol üst tarafta da SD kartımız hakkında detaylı bilgiler var. Hani ne kadarlık bir depolamanız varsa o kadar sizlere sunuyor dostlarım çekim imkanı. Bakın şurada tuşumuz var. Bu tuşumuz şu gimbal'ı sağa yaptığım zaman bakın sağa doğru dönmesini sağlıyor. Sola yaptığım zaman ise sola doğru, aşağı ve yukarı yaptığım zaman ise gösteriyorum tekrardan. Gimbal'a doğru bakın arkadaşlar. Gimbal'ım yukarı ve aşağı doğru hareket ediyor. Sağa ve sola bu şekilde dönüyor dostlarım. Şöyle bir imkanımız da var. Diyelim ki kamera şu şekilde aşağı doğru indi veya sağa sola döndü gördüğünüz gibi. Kamerayı düz konuma getiriyorsunuz ve şu tuşa çift tıkladığınız zaman gimbal görmüş olduğunuz üzere bu şekilde düz hale gelmiş oluyor. Ondan sonra başka burada anlatmak istediğim, göstereceğim özelliklerden birisi de yukarıdan aşağı indirdiğiniz zaman sol üst tarafta burada sizler hani kendi verilerinizi kaydedebiliyorsunuz. Nasıl yani diyeceksiniz. Şimdi ayarlamış olduğunuz diyelim ki çekim modları var. Buraya basıp profilinize çekim ayarlarınızı kaydedebilirsiniz. Ardından yan tarafında ise ekranı döndür ve yakala modlarımız var. Yani buradan sizlerin hani hyperlapse, video vesaire son ayarlarınızı da buradan kaydedebiliyorsunuz. Ondan ziyade onun yan tarafında bir de parlaklık ayarımız var. Yani ekranın parlaklığını buradan kısıp açabiliyorsunuz. Sağ üst taraftan da buradan siz yüz takip özelliğini açabiliyorsunuz. Hani selfie modu açık olduğunu gösteriyor. Yüz takip ifade ediyor. Bunu farklı bir şekilde de açabiliyoruz dostlarım. Bu arada şu an var ya acayip şekilde donduk. Yani dediğim gibi Kars'ın soğuğu bizi mahvetti. Ona rağmen lütfen bu videoya büyük bir destek bekliyorum dostlarım. Sol alt tarafta ayarlar bölümü var. Kablosuz mikrofon. Buradan mikrofonumuzu bağlayabiliyoruz. Şu anda ben de Mic 2 DJI Mic 2 mikrofonu sağ tarafta görmüş olduğunuz üzere bağlanmış bir şekilde. Farklı ikinci monitörde bağlayabilirsiniz. Burada detaylı ayarlarını da yapabiliyorsunuz. Ondan ziyade burada gimbal başlangıç yönünü ayarlayabiliyorsunuz. İleriye doğru, geriye doğru, son ayar vesaire ayarlayabilirsiniz. Kapatmak için ekranı döndürün. Yani 2 saniye mi saysın veya asla mı saysın? Hani siz dik çevirdiğiniz zaman kapatmamasını da ayarlayabilirsiniz. Burada giyilebilir mod var. Kaydırıcı kontrol var. Burada detaylı detaylı bir sürü ayarlar var. Kablosuz ayarları olsun, gimbal kalibrasyonu olsun, video format ayarları olsun, SD kart formatlama olsun. Hepsini buradan yapabilirsiniz ki bunları detaylı bir şekilde kurcalayın dostlarım. Ben şu an dondum artık, gitmiyor bunun devamında. Ardından bakın sağ tarafta bir tane de manzara modu, portre modu veya otomatik döndürme. Şu bizim çerçevemiz var ya. Bunu dik veya hangi manzara modunda çekmek istiyorsanız ona göre ayarlayabilirsiniz. Burada bir tane de bizlere dönüş hızı var.
Hani gimbal'ımızın ne kadar hızlı dönmesini isterseniz bunu ona göre ayarlayabilirsiniz. Yani ne kadar yavaş gitsin, ne kadar hızlı gitsin veya normal formatta gitmesini istiyorsanız da buradan hepsini bir bir ayarlayabilirsiniz. Bakın sağ tarafta da asıl bölüm burada. Şimdi bakın şu gimbal'ın dostlarım. Diyelim ki FPV, yani şu anda standart modda. İstediğim gibi otomatik olarak hareket ettirebiliyorum. FPV yaptığım zaman normal olarak sadece ben nasıl hareket ettirirsem ettireyim, bakın görüyor musunuz? Biraz daha yavaş ve benim elime göre hareket ediyor. Buradayken de bakın şu anda biraz daha yavaş, ona göre onda anlık olarak hareket ediyordu. Bakın tekrar gösteriyorum. Bunda anlık olarak hareket ediyor. Mesela şu an gimbal'ın kamerası ona göre ayarlayabiliyorsunuz. Burada eğilme kilitlendi. Mesela ben kamera eğiyorum ama gimbal görüyorsunuz eğilmiyor. Sadece kamera eğiliyor. Ardından takip et özelliği var. Gimbal hani takip etme vlog çekimlerinde sizlerin işine yarayacaktır. Bunu da detaylı bir şekilde kullanabilirsiniz. Ama en tercih ettiğim FPV, yani standart modda istediğime göre hareket ettirebilirim. Evet, bu bölümü bitirdik. Burası bitti bizim için. Şimdi devam edeceğimiz bölüm arkadaşlar, sol tarafa çektiğim zaman ise buradan videolarınızı vesaire bölüm bölüm görebilirsiniz. Sesini vesaire hepsini hangi kalitede çekildiği detayları buradan görebiliyorsunuz dostlarım. Ondan sonra asıl bölüm şurası. Zaten bunların hepsini şimdi çekerken göstereceğim size. Sol tarafta böyle sağ sol hareketler var. Buna tıkladığım zaman ise otomatik yüz algılama bölümü var. Yani siz kamerayı gösteriyorum şimdi. Kendime doğru şöyle çevireyim ve buradan tıkladım. Otomatik yüz algılama deyip başlattım buradan. Ve şu anda kamera neden beni takip etmiyor? Çünkü kayda girmedim. Kayda girdiğim anda gördüğünüz gibi şu anda yüzümü algıladı ve ben kayıttayım. Şu an ben ne yaparsam yapayım görüyorsunuz dostlarım. Beni takip ediyor. Örnek olarak kamerayı yere koyacağım. Evet, şu anda gördüğünüz gibi ben nereye gidersem gideyim kamera beni takip ediyor. Bakın kamerayı yere koydum ve şu an yerde. Ben nereye gidersem gideyim kamera hiçbir şekilde beni bırakmıyor. Bakın görüyorsunuz. Şu anda zaten sesimi de görüntümü de alıyorsunuz. Ya şuna bayılıyorum. Çok tatlı bir şey ya. Ya sen beni mi takip ediyorsun? Sen beni mi takip ediyorsun? Gördüğünüz gibi bu şekilde de takip özelliği mevcut. Bu tabi sadece yüz algılamaydı. Aktif track özelliği de mevcut. İstediğiniz herhangi bir nesneyi takip ettirebilirsiniz. Şimdi onu da gösterip artık kamera çekimlerini direkt sizlere buradan görüntü aktaracağım. Evet, şimdi bundan çıkıyorum. Buradan işlemim bitti ve tekrardan geliyorum asıl bölüme. Abi burada dinamik çerçeve aktif track dedim. Şimdi bunu başlat dediğim anda herhangi bir 5D'ye kadar destekliyor. Bakın ekranda nokta nokta bölüm açıldı. Şurayı odaklayayım hocam. Şurayı da kilitleyeyim. Evet. Şu anda bu gelen kare noktalar var ya. Bakın nereyi seçersem, yani bu ekranda bölümdeki hangi nesneye doğru üstüne gidersem, misal olarak aşağı indim ve sandalyeyi odakladım. Bakın şimdi gimbal'a ben kamerayı hareket ettiriyorum. Görüyor musunuz? Kamera vazgeçmiyor. Yani bu şekilde de takip özelliği mevcut arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere Active Track'i de bu şekilde kullanıyorsunuz. Ve bastığım zaman da takibi bırakıyor. Bu şekilde de buradan çıkıyorum dostlarım. Ve son özelliğimiz. Şimdi 90 dereceye aldığım zaman bakın gimbal'a kamera görüyorsunuz. Şu an gimbal'a bakın. Burada sol var. Sola bastığım zaman şu anda dönüyor. Gördüğünüz gibi sağa bastığımda da 90 derece bir açıyla sağa doğru dönüyor dostlarım. Onun dışında bir de 180 derecelik bir açı var. 180 aldığım zaman ise gimbal kamerası havaya doğru dönüyor ve bu şekilde yukarıya doğru bir görüntü alıyor. Ve ben bunu bu şekilde aşağı indiriyorum ve gördüğünüz gibi buradan gimbal'ın sol tarafında bulunan döndürmeye tıkladığım zaman bu şekilde kamera gördüğünüz gibi 180 derecelik bir açıyla dönüyor arkadaşlar. Ya ben bu kameraya bayılıyorum ya. Yok böyle bir şey ya.
Evet dostlar, şu anda Face Track yani yüz takip özelliğiyle kamera elimde yürüyüş yapıyorum görmüş olduğunuz üzere. Ve şu anda çekim yapmış olduğum yer benim genelde Kars'ta hani tek çekim yaptığım ve en güzel ortamlardan bir yer olan yer Kars'ta Evliya Camisi'nde genellikle çekimlerimi yapıyorum. Burada ara sıra takılırsanız da buraya da gelip burada da görüşebiliriz yani. Buranın manzarası çok hoş ve çok güzel. Ortamı da çok hoş gerçekten. Hani belgesellerini belki izlemişsinizdir. Biraz konuşuyorum ki hani hem kameranın kalitesi babında olsun, mikrofon kalitesi olsun ki zaten hepsini görüyorsunuz. Şu an görüyorsunuz ben kendimi ne kadar kaçırsam kaçırayım kamera beni bırakmıyor. Bak anlık hareket etmeme rağmen kamera benden yüzünü kaçırmıyor. Aktif track özellikleri gördünüz zaten. Hani kullanımını gördünüz. Abi gerçekten videoyu çekerken acayip derecede üşüdüm. Yani çünkü hava çok soğuk. Yani sizler 1-2 derecelik bir havaya hani soğuk diyorsunuz ama biz burada -11, -30, geceler -30'u görüyoruz. Şu an hava iyi. Yani bu videoyu çekebilme fırsatı da anca bulabildim zaten. Abi bir YouTube videosu çeken için veya bir belgesel çeken için ya bu çok farklı bir şey. Yani alınır mı? Abi verdiği parayı hak eden ve hala şu anda günümüzde üzerinden neredeyse 1,5-2 sene geçmesine rağmen hala hakkını veren kameralardan birisi diyebilirim. Ben normalde telefondan çekerdim içeriklerimi ki zaten gördünüz. Ha, kalitenin ne kadar arttığını bile şu anda fark edebilirsiniz. Ben konuşmayayım yani kamera zaten konuşuyor. Kendini zaten ifade edebiliyor. Konuşulacak çok şey var dostlar. Yani sizler fikirlerinizi de belirtin. Benim eksiğim tabii ki vardır. İlla ki vardır. Anlatamadığım, takıldığım noktalar da vardır. Ha bir de küçük bir dikey çekim alalım. Bir onda da bakın. Bir dikey çekimde de yorumlarınızı yapın dostlarım. Evet şu anda da dikey çekimdeyim. Yine face track açık bir şekilde görüyorsunuz. Ya tabii YouTube'da 16'ya 9 yatay içerikler çektiğimiz için Shorts videolarında 9'a 16 içerikler genellikle işe yarıyor. Onlarda bu özellik kullanılırsa daha daha iyi oluyor. Hayır, şu an yatay video çektiğim için yatayda bunun daha iyi ve daha kaliteli olduğunu da görebilirsiniz dostlarım. Bunun soranlarınız olacaktır. Mobil uygulaması da var. DJI Mimo uygulamasını indirip oradan da aynı şekilde yönetebiliyorsunuz dostlarım. Bunun dışında söyleyecek farklı bir şeyim kalmadı. Sizlerin de desteğine ihtiyacım var. Aşağıdan bize destek olmayı unutmayın. Herhangi bir soracağınız soru olursa da yorumlarda belirtebilirsiniz veya açıklama kısmına koymuş olduğum linklerden bana ulaşabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.